Efendim, Pirimiz Evliya Çelebi seyahatnamesinde Meram Bağları'nı çok da güzel anlatmış. Eskiden Meram Bağları nasıldı bilmiyorum ama günümüzde Evliya Çelebi'nin anlattığı kadar çok güzel bir yer olmuş. Emeği geçen kim varsa teşekkür ediyoruz. Konya'ya geldiğinizde Meram Bağları'na muhakkak bir uğrayın. Meram Bağları eskiden olduğu gibi günümüzde de artık hakikaten çok güzel. Şimdi Meram Bağları'nda ne işimiz var? Bir kere çok güzellikler var. Onları gördük. Bir de sizi bir efsaneyle tanıştıracağız. Konya'da düğün deyince, Konyalılar bu ismi zaten biliyorlardır. Akla gelen ilk isim. Valla bir efsane. Bilmeyenlere biz tanıttıracağız, tanıştıracağız yani. Kör Ahmet.
Bayıldı sandım. Ha, becerecek bu işi sen ha.
Ahmet abi. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sizsiniz değil mi?
Öyle. Öyle.
Nereden emin olacağız? Ben sizi daha önce hiç görmedim.
Abi sen beni göreceksin. Ben seni kendi gözümden gördüm. Hoş geldin, safa geldin. Çok mutlu oldum. Seninle program yapmak benim için ayrı bir zevk oldu.
O zevk bize ait üstadım.
Ya.
Meşhur e, Kör Ahmet sizsiniz.
Öyleyiz. Lakapsız insan yaşamıyor. Ama öyle bir keramet ki dünyayı gören bir keramet. Kendi gönül gözüyle gören bir keramet. Yani insanların gözü var da bazı insanlar dünyayı hissedemez, göremez. Yani o duygudan mahrum. Anladın?
Yaş kaçtır Ahmet abi?
Vallahi iki otuz bir on ikiyim. Yaşımdan şikayetçi değilim. Rahatım, iyiyim.
E, bu hesaba göre yetmiş iki oluyor.
E olsun bakalım canım. Mühim olan aşkımız çocuğumuzun gözü yeşil olsun. Ne yapalım yani?
E, Türk, Konya kültürünü yaşatacağım diyordun. Konya kültüründe ut var mı?
Var.
Türk halk müziği söylüyorsun, utla söylüyorsun Ahmet abi.
Ha şimdi Türk halk müziği söylüyorum, utla söylüyorum ama ben sanat müziğini de sevdiğim için tek enstrüman kullanayım diye düşündüm. Utla Konya türkülerini plakta ilk okuyan benim. Hatta çoklara da buna muhalefet etti. Efendim işte ut klasik de, işte Türk halk müziğine gitmez de, şöyle de, böyle de dedi. Ama ben bunu başardım. İki saz taşımayayım dedim yani. Aslında Konya türküsü sazlı olur. Ama ben udu kullanarak bu işi hallettim. Hani yılana bak yılana, kıvrım kıvrım dolana, ben hanımı kaybettim kırk kuruş var bulana deriz ya.
<laughs> Ben öyleyim yani. Hani İstanbul'dan falan gelenler var ya, aa bu adamın gözü görmüyor, ne kadar enteresan değil mi kız? Baksana adam program yapıyor. Oradan bir tane Diyarbakırlı, valla kardeşim bu adamdan korkulur ya, bu adamın gözü olsa ne olur? Oradan bir tane Trakyalı, abi kardeşim bu adam ütütür yahudu be. Ne kadar güzel yapıyor bu işi be. <laughs> Bizim Konyalı hanımın bir tanesi bedestenin içerisinde geziyormuş eşiyle beraber, yanında bayan. Kız Hatice'ye demiş, ne var kız? Gel kız şurada buyurun buyurun diyorlar, girelim de lokantaya karnımızı bir doyuralım demiş. Tabii bu, bizde de buyurun buyurun lafı var ya, lokantalarda hep buyurun buyurun buyurun, patlıcan yemek, etli ekmek. Girmişler oturmuşlar. Ne yiyeceksin teyze falan diyorlar. Yavrum çorbadan başlayalım. Karnlarını doyurduktan sonra garson gelmiş, hesap demiş. Ne hesabı, sen buyur dedin ben geldim demiş.
Kaç kişiye verdin?
Abi ben üç yüz altmış beş bin sekiz yüz yirmi dokuz tane kızı verdim.
Buyur.
Heh, üç yüz altmış beş bin sekiz yüz yirmi dokuz tane kızım var, gelin ettim. Kına gecelerine başladım. Evvela tepsi çaldım böyle. Ondan sonra cümbüş çaldım. Hatta ve hatta benim bir esprim var. Bazen çocuklara sakız tağdırdım. Ee, çocuklara derdim ki yavrum salona kim geldi kim gitti falan derdim. Sakızı verdim. Onlar da anlatırlardı. Ben başlardım şimdi. Kırmızılı Hatice yayışmışsın gitmişsin kız. Kalk iki döndürdüm. Vallahi bunun gözü görüdülerdi.
Bu düğünler nasıl olur Konya düğünleri? Senin yaptığın düğünler nasıl olur Ahmet abi?
Ha şimdi o düğünlerden bir tanesini örnek verelim.
Verelim.
Kına.
İlla seni çağırıyorlar orada.
Ha beni çağırıyorlar. Bana diyorlar. Ama bu vurgun iyi gelecek gavur kör köpek. Televizyona falan çıktı gari. Çıkmaz kız. Çağır kız. Vallahi ben şuradan İrez babamı çağırıveralım da o çalıvırsın kız gavur. Bir sürü de para ister şimdi gari. Gavurun karnı doydu gari falan diyorlar. Eğer oğlan kızı, kız da oğlanı severse kızın ağlama tarzı değişiyor.
Öyle mi?
Diyor, yalancı da yani gönlü var. Ama eğer o kız o oğlanı sevmiyorsa diye bağırıyor ki istemiyor yani. Eskiden beri kaynana hadisesi var Türkiye'de. İşte kaynanalar kanser, gelinler ülser, damatlar başkomiser sözler var böyle. Ama kaynana gelini gibi sever, kızı gibi severse o çok güzel oluyor. O yuvada da teknik bir arıza olmuyor.
Siz her yörenin türküsünü bilir misiniz Ahmet abi?
Abi ben beş bin tane türkü biliyorum şu an.
Af buyur hı.
beş bin tane. Ve her yöreden var. Ya, yani benim ha benim Türkiye'de alternatifim yok.
beş bin türkü bilen adam.
Şimdi kızı evlendirmişler. Niye çirkin adama vardın demiş. O da demiş anamın evinde o da yoktu demiş yani.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Hele bir tıngırdatalım bakalım Ahmet abi.
Hadi tıngırdatalım. Yer yar Hani ya da benim elli de dirhem bulgurum, bulgurum. Konyalı'nın kaşlarına vurgunum yar yar. Konyalım yürü, yürü yürü yavrum yürü yürü, aslan yarim yürü. İstediler seni, vermediler beni. Kız nişanlın geliyor, koslak koslak yürü. Haydi yapıştır. İnce çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi aman? Aman ben yandım, paşam ben yandım. Meram bağlarında oturdum kaldım. Bir sarışın güzele gönül bağladım. Ah uyudum uyandım, yanımda sandım.
Kına gecelerinde ayrı, düğünlerde ayrı şeyler mi söylenir?
Şimdi tatlım, kına gecelerinin kına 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 türküleri ayrı.
Senin tatlım diyen dili, dilini gireyim.
O yas yas tabir edilir. Kız evden gidecek ya. Hmm. Ama onun oyun havaları var. Değişik oyunlar var. Şimdi disco oynuyorlar. Şimdi oyun oyunluktan çıktı. Nuray Haftaş benim talebem, Bediye Akartürk benim talebem, Ferdi Tayfur benim talebem. Bunları hep yetiştirdim, kazandım.
Ferdi Tayfur'u nasıl yetiştirdin?
Tabii Ferdi, Ferdi Tayfur Konya'ya gelmiş, çaycıydı burada.
Tarzlarınız ayrı.
Bir müzik yerine geldi. Orada bir saz çalınca benim hoşuma gitti. Bununla ilgilendim. Eleanor plağı ben gönderdim. Eleanor'a dedim ki sana güzel bir çocuk gönderiyorum. Bununla ilgilendim. İşte onlar işlediler. Ferdi Tayfur oldu yani. Ama ben...
Yani Ferdi Tayfur'u sen mi keşfettin?
Evet, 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 evet.
Ferdi Tayfur'u keşfeden de Kör Ahmet'miş.
İlk, ilk defa sahneye, sahneye alan benim.
Metin Şentürk'le tanıştınız mı?
Metin'le tanıştım. Hatta Metin'e dedim gel, gel seninle bir el sende oynayalım dedim. Ben elini de yemem dedi. Çok o da esprici bir arkadaş.
Magazin medyasından takip etmişsinizdir. Metin Şentürk jet ski yaparken görüntülendi. E bizim Konyalı Kör Ahmet de illa dedi ki deniz bisikletiyle gezdireceksin bizi. Ne yapalım? Boynumuz kıldan incedir. Metin Şentürk'ün jet ski keyfi varsa bizim Konyalı Kör Ahmet'in de Meram bağlarında deniz bisikleti sefası vardır.
Haydi bizim evde şekerde lokum badem var. Badem var, badem var aman. Haydi bizim evde şekerde lokum badem var. Şu silleden gecede geçtim, görmedim annem, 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 annem. Görmedim yavru, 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 yavru. Amanın sille, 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 sille. Çektiğim çile, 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 çile.
Vay çile.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.